Kıymetli izleyenlerimiz, hepinize merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. Yeni bir video haberle daha sizlerleyiz. Ruhani'den ABD açıklaması geldi. Başka çareleri yok dedi. İran Cumhurbaşkanı Hasan Ruhani, ABD'nin nükleer anlaşmayı ihlal eden tüm yaptırımları kaldırmaktan başka seçeneği olmadığını söyledi. İran Cumhurbaşkanı Hasan Ruhani, başkent Tahran'da Yargı Erki Başkanı İbrahim Reisi ve Meclis Başkanı Muhammed Bakır Kalibaf'la bir araya gelerek burada yaptığı konuşmada nükleer anlaşmayla ilgili açıklamalarda bulundu. ABD makamlarının İran'a karşı yürüttüğü maksimum baskı politikasının başarısızlığını kabul ettiğini söyleyen Ruhani, ABD yönetiminin yaptırımların başarısız olduğunu itiraf etmesi ülkemiz için yeni bir zaferdir. Bugün Amerikalıların nükleer anlaşmayı ihlal eden tüm yaptırımları kaldırmaktan başka seçeneği yok ifadelerini kullandı.